Herkese merhaba. BİM Marketlerin bu haftaki resmi ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 32 santim karnıyarık tenceresiyle başlıyoruz. 219 lira fiyatı. Paşabahçe marka 6 parçadan oluşan su bardağı setinin fiyatı 69 lira. 170-210 santim ebatındaki jakarlı koltuk örtüsü 79,50. Farklı renklerdeki 2 litre orkide saksısının fiyatı 45 lira. 6 parçadan oluşan şelale çay bardağı setinin fiyatı 49,50. Farklı renklerdeki çift kişilik nevresim takımı 300 lira. Bu arada mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi ve tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 500 milim ölçülü narenciye sıkacağı 26,50. Paşabahçe markasına ait şekerliğin fiyatı 69,50. 890 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı 1900 lira. 250 parçadan oluşan yapbozun fiyatı 27,50. 6 adetten oluşan 20 santim ebatındaki pasta tabağı setinin fiyatı 99 lira. Kare şeklindeki kahvaltılık takımının fiyatı 69 lira. Bu arada BİM marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lam marka kapaklı saklama kabının fiyatı 15 lira. Oldukça şık görünüşlere sahip dekoratif çiçeklerin fiyatları 29,50. Balık yakalama oyununun fiyatı 119 lira. Farklı renk seçenekleriyle masa örtülerinin fiyatları 34,50. Chefs markasına ait 28 santim ebatındaki tavaların fiyatları 150 lira. Farklı renklerdeki kapaklı çöp kovalarının fiyatları ise 49 lira. La marka 6 parçadan oluşan kulplu çay bardağı setinin fiyatı 69,50. Oldukça şık görünüşe sahip sabunluklu mutfak organizerinin fiyatı 89 lira. İki parçadan oluşan farklı renklerdeki silikonlu yastıklar 150 lira. 3.7 litre iç hacimdeki süzgeçlerin fiyatları 19,50. Tek fiyatlı mutfak ürünleri geliyor bu hafta BİM marketleri, fiyatları 14,50. Çiçek sulama aparatının fiyatı 34,50. Farklı desenlerdeki peluş anahtarlıkların fiyatları 19,50. 5,5 litre iç hacmine sahip begonya balkon saksılarının fiyatları 29,50. BİM marketlere bu hafta mutfak gereçleri gelecek, her birinin fiyatı 26,50. 50-70 santim ebatındaki desen yüz havlularının fiyatları 39,50. 400 milim iç hacmindeki cam cezveler 34,50. 58 inç ebatındaki UHD Android LED TV'ler 6900 lira. 3 parçadan oluşan desenli saklama kabı setinin fiyatı 129 lira. Farklı renklerdeki balkon saksılarının fiyatları 29,50. Bu arada mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Oldukça şık görünüşteki 4 bölmeli sera dolabının fiyatı 399 lira. Farklı renklerdeki ışıklı taşların fiyatları 22,50.
Rakle marka 3 parça oluşan gravürlü su setinin fiyatı 89 lira. Farklı desenlerdeki büyük salata tabaklarının fiyatları 49 lira. Farklı renk seçenekleriyle renkli saksıların adetleri 9.50. Bonera marka 35'e 25 cm ebatındaki kuplu fırın tepsileri 199 lira. 3 parçadan oluşan bıçak seti ve şef bıçağının fiyatı 74.50. La markasına ait kapaklı cam saklama kaplarının fiyatları 10 lira. Oyuncak kamyonun adet fiyatı 59.50. Paşabahçe marka 1400 cc su şişelerin fiyatları 39 lira. Farklı renklerdeki sevimli oyuncak arabaların fiyatları 19.50. Erkekler için farklı bedenlerde pijama takımları geliyor 155 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle saplı gırgırların fiyatları 29.50. 41 ile 42 numaralarındaki kamuflaj desenli spor ayakkabılar 249 lira. Altın renkli metal saksının fiyatı ise 49.50. Sensörlü tuvalet ışığının fiyatı 79 lira. Farklı modellerdeki iki parça oluşan askıların fiyatları 11.50. Bir marketlere bu hafta sebze yetiştirme kiti geliyor 34.50 fiyatı. 1.7 litre iç hacimdeki çiçek sulama kabının fiyatı 23 lira. Farklı desenlerdeki kapı önü paspaslarının fiyatları 89 lira. İki parça oluşan farklı renklerdeki metal saksılar 59 lira. 5 parça oluşan askı setinin fiyatı 17.50. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Cam mefezlerinin fiyatları 14.50. Dörtlü çiçek yetiştirme çantasının fiyatı 59.50. 7 ile 8 yaş arasındaki erkek pijama takımlarının fiyatları 99 lira. Pirge markasına ait paslanmaz çelikten soyacak 34.50. 45'e 75 cm ebatındaki kapı önü paspasları 34.50. Rakle marka 3 parça oluşan meşrubat bardağı seti 47.50. LG marka 50 inç ebatındaki Smart TV'nin fiyatı 11.000 lira. Mini boydaki ütü masasının fiyatı 150 lira. Oyuncak ışıklı sesli asaların adetleri 39.50. 3 parça oluşan farklı desenlerdeki baharat setinin fiyatı 129 lira. 4000 milim iç hacimdeki rendeli saklama kapları 75 lira. İkili set halindeki banyo paspaslarının fiyatları 129 lira.
6 parçadan oluşan 13 santim ebatındaki kaselerin fiyatları 39 lira. Lav markasına ait ayaklı tatlı kaselerin adet fiyatları 16,50. Digisu marka 2 yıl garantili 58 inç ebatındaki Android TV'ler 12.500 lira. Fakir marka 890 watt elektrikli süpürgeler 2250 lira. Bitki besinleri geliyor bu hafta BİM marketlere, fiyatları 29,50. Oldukça kullanışlı dolap içi rafların fiyatları 29,50. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Farklı desenlerdeki kahve bardakları 9,50. Farklı renk seçenekleri kapaklı silikon buzlukların adetleri 16,50. Paşabahçe markasına ait 6 parça oluşan kase setinin fiyatı 79 lira. Oldukça şık görünüşe sahip hasır dekoratif sepetler 99 lira. 150-200 santim ebatındaki tek kişilik battaniyeler 79 lira. Farklı renklerdeki kare şeklinde cam kaselerin fiyatları 49 lira. Lav markasına ait ikili set halindeki kuplu cam bardaklar 32,50. BİM marketleri tek fiyatlı mutfak gereçleri geliyor 16,50 fiyatı. Glass in Love markasına ait çift cidarlı borosilikat kupalar 85 lira. Benande markasına ait kahvaltı tabaklarının fiyatları 59 lira. 180-220 santim ebatındaki çift kişilik battaniyeler 99 lira. 10 litre ağırlığındaki bitki topraklarının fiyatları ise 17,50. 30-50 santim ebatındaki farklı desenlerdeki yüz havluları 15 lira. Çocuklar için hikaye kitapları geliyor bu hafta 35 lira fiyatı. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.